Bizi ailenize kabul ettiğiniz için tekrar teşekkür ederiz.
Rica ederim evladım. Dilruba Hanım'ın evlatları benim de evlatlarım. Aksi düşünülemez ki.
Hadi bana yardım et de eşyalarımızı yerleştirelim.
Tabii tabii, bir güzel yerleştirin. Seher'e söyleyin, o da yardım etsin.
Ben de yardım edeyim. Yoksa sen zor yerleştirirsin. Her şeyi çarçabuk paketlemiş. <laughs> Hadi.
Bunu neden yaptın Fikriciğim?
Sana haksızlık ettiğimi anladım. Ömrümüzün geri kalanını hep beraber yaşamayacaksak, çocuklarımızdan, torunlarımızdan ayrı olacaksak, yaşamışız, yaşamamışız ne anlamı var? Kimsenin seni onlardan ayırmaya hakkı yok. Ailen eteklerinin altında olsun. Senin için huzur da olsun istedim.
Ah Fikriciğim, iyi ki varsın.
Hı.
Sen olmasan ne yapardım?
Açsana Mehmet telefonu ya. Bir de gelecektin. Söz vermiştin. Neredesin Mehmet ya?
Tamam, şimdi şikayetini alacaklar, ifadelerinizi de alacaklar.
Abi bırakmadın ki bir güzel benzetin pisliği. Ben ifadesini alıyordum zaten. Yatsın kalksın sana dua etsin.
Ya aman bırak. Adalete teslim ettik işte. Cezasını çekecek, sürüm sürüm sürünecek işte.
Bir iki kere çaldı abi.
Kim aradı?
Bilmem, bakmadım ki.
Hayda. Niye bakmıyorsun oğlum?
Olmaz abi, ayıp. Vallahi kimin aradığına bile bakmadım.
Orhan, ne yapacağız baba seninle böyle?
Ya beni boş ver abi. Ben de böyleyim işte, ne yapayım?
Neyse sakin görünüyorsun ama zor aldık adamı elinden.
Sana dua etsin abi. Doktor bile değilmiş.
Ya iyi cesaret. Herif kaç yıldır doktorum diye insanlara umut vermiş. Bir sürü de hastası olmuş ha.
Abi kimseye güvenemeyecek miyiz bu memlekette? Canımızı kime emanet edeceğiz biz abi? Bu nasıl vicdan? Bu nasıl cesaret abi? Kim bilir kaç kişinin canını yaktı?
Yine çalıyor. Bir dakika.
Hı hı.
Efendim?
Aferin evladım. Gayet olgun karşıladın olanları. Bizim sıpa kırdı seni biliyorum. Ama düzelecek, merak etme.
Dedeciğim düzelmiş bile.
Boyunu aşan laflar etti ama haddini de biliyor.
Siz canınızı sıkmayın dedeciğim. Biz hallediyoruz her şeyi.
Nasıldı peki ilk gün? Bir terslik yapmadı ya.
Yok yok, gayet iyi geçti dedeciğim. Konuştuk, her şeyi hallettik. O asabi halleri de geçmiş sanırım.
Şimdi konuştum Mehmet'le. Gelir birazdan.
Gelsin gelsin. Gelsin de alsın boyunun ölçüsünü bakalım.
Ha, Gümüş Hanım arıyor. <clears throat> Efendim Gümüş?
Ne haber Pınar, neredesiniz? Evden aradım, yoktunuz.
Yalıdayım hayatım.
Mehmet orada mı?
Ben şimdi geldim, bilmiyorum, herhalde buradadır. Önemli bir yemek mi varmış ne? Annem apar topar çağırdı bizi, geldik. Herkes burada olacağına göre Mehmet de buradadır herhalde. Ne oldu, bir şey mi var?
Yok yok. Önemli bir şey değil. Ben Mehmet'e bir şey soracaktım. Demek yemek var. Ne yemeği bu?
Vallahi bilmiyorum. Dedem çok önemli dedi. Aileye biri mi katılıyormuş ne?
Ha. Pınar. Meleğin izlem defteri orada kalmış. Yarın da kontrol var. Ben gelip alayım onu. Ya hangi aşısı yapıldı yapılmadı karışmasın şimdi.
Aa, ne gerek var canım? Bu saatte sen zahmet etme. Biz birini yollarız.
Yok canım, ne zahmeti. Ben geliyorum hemen. Tamam canım, görüşürüz.
İyi, görüşürüz. Vallahi ateş düşmüş Gümüş'ün içine, ateş. Tutturdu geleceğim diye.
Vallahi acıdım şimdi kıza.
Onlar bize acıdılar mı canım?
Bu saatte gelecek mi gerçekten?
Koşarak gelecek, koşarak. Ya.
Geleceği varsa göreceği de var. Buyursun bakalım.
Selam.
Aa, selam.
Çıkıyor musun?
Hı?
Ben de iş güç bitti. Gidip Bahar'la bir kahve içeyim dedim.
Aa, iyi fikir, içelim valla. Nasıl içersin kahveni?
İstersen burada değil de dışarıda içelim. Hem sonra da sinemaya gideriz, ne dersin?
Bilmem ki. Yani Yiğit de var. Biz kahvemizi içelim ama ben eve gideyim en iyisi.
Canım bakıcıyı ararız, geç çıkar. Senin de nefes almaya ihtiyacın var Bahar. Gidelim işte sinemaya. Hem çok güzel filmler var vizyonda.
Aslında bana da değişiklik olur. Ev, iş. İyi gidelim hadi. Ama geç kalmayalım.
İşte bu kadar. Yemedin ama inan bana şahaneydi çikolatalar.
Formumuzu da düşünmeliyiz maalesef. Hem teşekkür ederim, yemiş kadar oldum.
Buyurun patroniçem.